Taha Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar efendim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz.
Hayırlı haftalarınız olsun, bol bereket.
İnşallah. Hızlı bir şekilde hemen başlıyorum.
Bereketli başlayalım hadi.
Antalya'da Altın Portakal Ödülleri başladı. Ama burada ödül töreninin önüne gölgeleyen bir olay, hadise yaşandı. Bilge Şan diye bir sanatçı var Taha Bey.
Kim o?
Sahneye çıktı. Bir sinema ve tiyatrocu.
Tamam.
Sahneye çıktı, siyasi şovunu yaptı ve muhalif oyuncular tarafından alkışını alıp ödülünü aldı.
Bir göstersene bakalım ne demiş.
Gösteriyorum.
2 milyon, yurt dışında oynarsa yüzde, biz oynuyoruz 5 bin, 6 bin, 65.
Başa alalım.
senem, hala çalışıyorum. Bazen konuk oyuncu, bazen bir bölüm, bazen iki bölüm. Hani yukarıdakiler 1,5 milyon, 2 milyon, yurt dışında oynarsa yüzde, biz oynuyoruz 5 bin, 6 bin,
Bir durdursana. Anlamadım. 1,5-2 milyon hükümet mi veriyormuş bunu?
Sanırım öyle bir şey söylüyor.
İyi de hükümet vermiyor ki bu parayı. Dizi sektörü denilen bir şey var. Çağatay Ulusoy'un 1,5 milyon almasıyla bu ablamızın 5.000 lira alması arasında nasıl bir korelasyon var ben anlayamadım. Türkücü var. 500 liraya çıkıyor sahneye. Diğer taraftan Ankara Büyükşehir Belediyesi 69 milyon veriyor. Nasıl bir şey var ben anlayamadım yani. Burada siyasi olarak ne demeye çalışıyor? Neyse devam edelim.
10 bin. Sağ olun. Huyum kopsun, huyum. Mikrofon gördüğümü dayanamıyorum. Bunun yanı sıra devlet sanatçısıyım. Devlet konservatuvarı mezunuyum. Berlin Ensemble mezunuyum. Aktör stüdyo mezunuyum. 52 tane oyunda başrol oynadım 46 senede. Tiyatroyu hiçbir şeye değişmem.
Nerelerde başrol oynamış? Ben tanımıyorum yani. Bu benim cahilliğim de olabilir. Bilmiyorum. O kadar televizyon dizi izleyen birisi değilim yani. Kaç yerde başrol oynadım diye ben ilk defa görüyorum. Neyse devam edelim.
Ayrıca o kadar güzel filmlerde oynadım ki hepsinin sayısı olsa olsa 13-14. Babam ve oğlumda oynadım. Ne mutlu bir şey. Onun için film dünyası bizim için gelip geçici ama tiyatro tabii ki kalıcı. Şimdi de ne yapıyorum? Devlet bana o kadar az bir maaş veriyor ki yoksulluk sınıfının altındayım. Özel ders veriyorum. 81 yaşında hala çalışıyorum. Ama çalışmam lazım. Zaten çalıştığım için 30 yaşında gibiyim. Yoksa öleceğim. Sen daha çalış.
Bir durduralım.
Bak sen hadi.
Ben şunu anlayamadım. Şimdi bahsettiği skalada maaş alan sanatçılar alkışlayanlar. Hani ben devletin yanından yöresinden geçmiş birisini öyle rastlamadım yani. Bu arada hakkıyla alıyorsa kime ne? Ama lafı haliter gençlere, Bergüzar Korellere ise bunda hükümetin suçu ne yani? Ablacığım sen bu kadar ünlü olabilmişsin, bu kadar kaşen var yani. Senin gücün buna yetmiş. Ama buradan devlet tiyatrolarına bir gönderme varsa eğer, kusura bakma da senin suçlayacağın kişi devlet tiyatroları değil. Niye değil biliyor musun? Çünkü devlet tiyatroları normalde senede, bunu afaki olarak söylüyorum, 3-5 ödül alan devlet tiyatroları Bu sene 80 ödül alıyorsa sen susman gerekiyor yani. Hatta muhtemelen kenara çekilmen gerekiyor. Belli ki başaramıyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? Bak bunu hamasi bir söylemle falan söylemiyorum yani. Devlet tiyatrolarından maaş alan, Türkiye'de bile yaşamayan, tiyatronun yolunu unutmuş ama hala oradan semirmeye devam eden meslektaşlarına senin bir şeyler söylemen gerekiyor. Nedir bu sanat tribi bilmem nesi? Abicim sen Türkiye'nin tapusunu falan aldığında benim mi haberim yok yani? Emekli maaşının az olması kusura bakma devletin suçu değil. Sen oynadığın o kadar dizilerde oynadın, o kadar filmlerde oynadın diyorsun ya. Bunların ne kadarını elden aldın, ne kadarını banka üzerinden aldın, ne kadarını resmi aldın? Buraların üzerinden ne kadar sigorta talep ettin? O gün sana neydi bu kadının adı?
Bilge Şan.
Bilge Şen Hanım. O gün sana efendim bunun bir kısmını elden verelim, diğer kısmını bankadan derken işine geliyordu o zaman. Değil mi? Bu bir sanatçı tayfa biraz tanınınca, biraz fotoğraflar çekilince, biraz flaşlar patlayınca kendilerini kanaat önderi falan zannediyor. Bilge Şen Hanım sen eyvallah okumuşsun, etmişsin, çok güzel ama sen bir karar merci değilsin. Senin eline tekst verirler, onu okursun, onu canlandırırsın. İşine gelmiyor mu? Başka bir yere gidersin. Dünyada devlet sanatçısı diye bir tabir yoktur efendim. Tamam. Amerika Birleşik Devletleri'nde şöyle bir şey duyuyor musun sen? Ben devlet sanatçısıyım, bana bakmak zorundalar. Yo, kapitalizm denilen bir şey var, serbest piyasa denilen bir şey var. İyi oyuncuysan para kazanırsın, değilsen figüranda kalırsın. Bunda hükümetin, bunda devletin nasıl? Mesela hanımefendi diyor ya hala devlet oyuncusu, sanatçısıyım. Seni kovmuşlar mı? Senin oyununu elinden mi almışlar? Seni sahneden mi indirmişler? Ha? 81 yaşına gelmişsin. Gençlerin biraz önünü açalım. Hanımefendi siz biraz kenara çekin demişler mi? Dememişler. Hem para alıyorsun, hem beğenmiyorsun, hem de tepki gösteriyorsun. Bunu anlamak gerçekten yani. Sanat camiasında böyle bir şey var. Böyle. Biz olduk ya. Biz artık yani topluma yön veren aydın falan değilsin. Biraz elin yüzün düzgündür. Güzel rollenmeye girebiliyorsundur. Yaptıkları zaman ağlayabiliyorsundur. Yaptıkları zaman kahkaha atabiliyorsundur. Çok güzel aşık taklidi yapıyorsundur. Güzel eşkıya taklidi yapıyorsundur. Aksanlı konuşabiliyorsundur. Gözün kaşın böyle, bu kadar abi. Bak bu bir yetenek mi yetenek? Ama kusura bakma da bu ülkenin doktoru var, mühendisi var, avukatı var, doğa bilimcisi var, madencisi var, varoğlu var yani. Sen mi emek veriyorsun sadece bu ülkeye? Bir de senin o beğenmediğin ülke bugün dünya skalasında Amerika'dan sonra en fazla kültürel ihracat yapan ülke haline gelmiş yani. Sen mi karar veriyorsun buna yani? Senin ne başarın var? Ha, kaç tane oyun yazdın? Kaç tane oyun yönet? Hangi başarıları imza attın? 65 senelik sanatçıyım diyorsun. 5 tane oyunu çevirip çevirip insanlara sunuyorsun yani. O yüzden komik efendim. Buradan Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı'ya yürümeye çalışıyorlardı. Tamer Bey az bile yapıyor. Tamer Bey vicdanlı bile davranıyor. Sen ayda bir tane oyun oynayacaksın. Oturduğun yerden para kazanacaksın. Devlet de ona müsaade edecek. Ağlamaları bu yüzden sevgili. Başka bir şeyden değil yani. Evet.
Tabii şimdiki konum CHP'nin tırnak içinde türbanlı Kemalistleri.
Yani öyle demeyelim de hadi öyle diyelim.
Onlar çünkü başörtüye türban diyorlar.
Evet.
Bu arkadaşlar da başörtülü olmalarına rağmen onları aşağılayan, onları bir Bez parçası gibi gören insanlar yaranmaya çalışıyorlar.
Bu arada şu sol alttaki şeyden hatırlıyorum ben bunu, Akbelen'den, bu tiyatro oyuncusuydu. Burada ağaçlarımız var. Kuşlarımız cıvıl cıvıl öterler. Siz onları duyamazsınız ama onlar sizi bilirler. Bizim derelerimiz var. Şırıl şırıl akarlar falan diye tiyatro oynamıştı. Bırak Akbelenli olmayı, Akbelen'in hayatında ilk defa geldiği yazılmıştı, çizilmişti o dönemlerde. Onu oradan tanıyoruz. Normalde böyle yemini falan da takmıyor, bu başörtüsü tam olarak olmuyor. Onun sağındaki çarşaflı hanımefendi ne oldu bilmiyorum. Bir kadın kollarını gösterdiler. Sonradan öğütmüş olabilirler kendi işlerinde. Üsttekileri de soldaki hanımefendiyi yeni gördüm galiba. Sağdakini hiç görmedim. Bak şimdi baştan bir şey söyleyeyim. Kemalizmi övmek suç değildir. Tamam. İnternet mi koptu?
Hayır.
Ha. Kemalizmi övmek elbette ki suç değildir. Ülkemizde muhafazakarlık olduğu gibi, ülkemizde efendim söyleyeyim, mütedeyyinlik olduğu, milliyetçilik olduğu gibi, liberalizm olduğu gibi Kemalizm denilen de bir akım var. Buna insanlar inanabilir, inanmayabilir. Buna başörtülü bir kişinin destek vermesiyle başörtüsüz bir kişinin destek vermesi arasında ben bir fark göremiyorum. Bana göre verebilir. En doğal da hak. Bence insanları bu yönden kınamamalıyız. Ama biz şunu diyebiliriz. Onlar mesela başörtüsüyle Kemalizmi savunma hakkına sahipler ya. Biz de şunu diyebiliriz en doğal hakkımız olarak. Senin savunduğun bu görüş o başındaki nedeniyle senden nefret ediyor. Sana böcek gibi bakıyor. Senin meslek sahibi olmanı, senin araba sahibi olmanı, seni yurt dışına gidip gelmeni, senin hakim savcı cübbeni giymeni, senin doktorluk yeleğini, ceketini giymeni, pardon, doktorluk önlüğünü giymeni falan, bunları hazmetmiyor. Sen o başörtünle en fazla temizlikçi olabilirsin, çaycı olabilirsin, gündelikçi olabilirsin, çiftçi olabilirsin. Çiftçi oldukları zaman gelirler, sarılırlar sana, sonra böyle ellerini temizlerler falan. Bütün bunlar olabilirsin. Güzel kardeşim, bak bu insanlar senin hiç iyiliğini istemiyorlar deme hakkına sahibiz. Fakat bence şu hakka sahip değil. Mesela ben şöyle şeyler görüyorum. Başörtülü genç bir kızın birisi konsere git, eğleniyor orada, tamam mı? İhu falan diyor. Veya başörtülü bir kız bekarlığa veda partisi yapıyor. Alkolsüz şampanya pat, tamam mı? Başörtülü bir kız Anıtkabir'e git. Başörtülü bir kız ne bileyim iktidara sallıyor. Bak ben bu yayınlarda adaletli olmaya çalışıyorum. Benim tarafsızım diye bir iddiam yok. Çünkü öyle veya böyle tarafsız olmak ne demektir? %50'de durmak. Yani %50 buraya ve %50 buraya mesafeli olmaktır. %51'e 49 olduğu zaman tarafsızlığın bozulur. Dolayısıyla ben tarafsızım diye burada atıp tutacak değilim. Ama benim iddialı olduğum bir konu var. Adaletli olmak sevgili O yüzden adaletli olalım. Bak, 28 Şubat döneminde insanlara ne diyorduk? Annemin, kız kardeşimin, karımın başından sana ne? Başörtüsünden sana ne? Nerene battı diyorduk değil mi? Sen uzay mekiği yaptın da bacımın başörtüsüne mi takıldı falan diyorduk. Sen bilim yaptın da. Yani insanları rahat bırakın diyorduk. Tamam mı? İsteyen başörtüsünü taksın, isteyen takmasın, isteyen çarşaflı gezsin, isteyen mini etekli gezsin diyorduk. Bak, çuvaldızı kendimize batıralım. Biraz da bizim mahalleyi eleştirelim yani. Ya arkadaşım, başörtülü bir kızın nasıl eğlendiğinden sana ne? Sana ne? Kime ne? Sen o kızın bir şeyi misin? Sen dün dediğinle çelişmiyor musun ya? Ne diyordun dün? İnsanların başına ne taktığından, evlerinde ne dinlediğinden, nereye gittiğinden, ne yaptığından, kime ne? Herkese özgürlük demiyor muydu? Şimdi ne oldu da sen iman bekçisi, ahlak bekçisi oldun? O yüzden sevgili editörüm, ben bunlara takılmıyorum. Bak şöyle yaklaşabilirsin. Diyebilirsin ki o başından nefret edenlere destek veriyorsun. Bak bunu diyebilirsin. Ama bir başörtülü olarak sen ne biçim diyemezsin ya. Diyemezsin yani. Kim veriyor bu hakkı sana? Çünkü günün sonunda sen böyle bir denkleme girdiğin zaman adam diyor ki sen de o zaman şunu yapamazsın. Niye yapamazsın? Diyor ki sen başörtüsü takman nedeniyle belli bir ideolojiye sahipsin, sen tarafsız olamazsın. Tamam mı? Adama bu yetkiyi veriyorsun. Tamam mı? Kız kıza bir eğlencede İslam'a göre bir şey var mı? Engel var mı? Yok. İslam'a göre bir engel olsa da biz şeriatla yönetilmiyoruz. Sana ne? Seni ne ilgilendirir insanların nasıl eğlendikleri? Şampanya alkolsüzse şerbetten bir farkı var mı? Kompostodan bir farkı var mı? Yok. Bunu en fazla özenti diyebilirsin ama insanların özel kutlamalarının hangi yöne evrildiğinden sana ne? Tamam. Alkollü mekana gitmiş başörtüyle. Ne yapsın? Alkollü mekana gidecek diye başörtüsünü mü çıkarsın? Bunu mu söylüyorsun yani? Şöyle söyleyebilirsin. Ya gençler, ya arkadaşlar, ne bileyim alkol iyi bir şey değildir. Bununla aynı yerde bulunmak, tamam mı? Ama bunun dışında insanlara hedef gösteremezsin. Tamam? Gösteremezsin yani. Sen mi karar veriyorsun başörtünün nereye gidip nereye gitmeyeceğini? Aa efendim bunun için mi verildi bunca mücadele? Bunun için mi? Sen kimin için verdiysen ondan hesap. Tamam mı? Ben yaptıklarını tasvip etmiyorum bu arada. Bazısı görgüsüz gelebilir. Bazısı ne bileyim yakışık almamış olabilir. Oturmuyor olabilir. Tamam, bunların hepsini kabul ediyorum. Ama ben Taha Hüseyin Karagöz olarak oturduğum yerden başındakinden utan be falan demeyi kendime hak görmüyorum. Görmüyorum yani. Ben mi belirliyorum sınırları? Başörtüsü özgürlüğü nerede başlıyor, nerede bitiyor? Ben mi belirliyorum?
Kim karar veriyor buna? Hangi siyasal akıma kayacaklarına, kime oy vereceklerine, hangi mekana gidip hangi takıları takacaklarına, başörtüsünü böyle mi, böyle mi, önden mi, arkadan mı? Sana ne? Sen tam olarak bunu söylemiyor muydun düne kadar? Bak can sıkıcı bir şeyden bahsediyorum ama can sıkıcı yani. Çünkü dün sen benim başıma taktığımdan sana ne diyordun ve çok haklıydın. Bugün başörtüsüne uzanan eli kırarım. Not, düşünce özgürlüğünü savunuyorum ve şiddete karşı. Ama kırarım. Ama güzel arkadaşım, sen benim başıma taktığımdan sana ne derken 28 Şubat'ta bugün başkasının başına taktıkları üzerinden onları tahkir edemez. Çünkü biz şeriatla yönetilen bir ülkede yaşamıyoruz. Tamam. Şu var. Başörtüye saygısızlık yapar. Onu bir alay malzemesi olarak kullanır. Onu bir ahlaksız bir unsur olarak kullanır. Oo, o zaman tamam. O zaman hepimiz tepki gösterelim. Ama insanların özel hayatlarına bu kadar müdahale etmek, sen onu yapamazsın, sen bir saniye derim yani. Tamam. Sevgili editörüm yani ve sevgili izleyicilerim, sizin anlayışınıza sığınıyorum. Çünkü adil olmak zorundayız. Ahkam kesemeyiz insanların hayatları hakkında. Ve kimsenin imanını ölçemeyiz. Nereden biliyorsun senden ileri olmadığını? Benden ileri olmadığını nereden biliyorsun ya? Belki Allah bir hidayet verecek. Bambaşka, bambaşka sonuçlar doğuracak yani. Veya belki de onun misyonu o yani. Sana ne? O yüzden çarşafıyla CHP mi üye olacak? Abi umarım mutlu olur. Umarım mutlu olur yani. Çünkü günün sonunda onun çarşafını parçalayacaklar. Ama ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğine, yani o parti kimliğine ve ortaya koyduğu siyasete tabii ki de karşı durabilirim. Bu benim düşünce özgürlüğüm. Ama ben gidip de o kızcağızı tahkir edersem dün tahkir edenlerle aynı yere gelmiş olur. Burada ayrımı iyi yapmış olmamız gerekiyor. Evet.
Ekrana getirdiğim kişi Nesibe Yıldırım Taha Bey. Bu arkadaş son zamanlarda sosyal medyada çektiği videolarla ünlendi ve gündem oldu. Bu arkadaşın bir paylaşımlarına denk geldik.
Ne diyor?
16 Temmuz 2016'da attığı bir tweet ekrana getiriyorum. Tarih kontra gerçeğe, hürriyet hakka düşman, millete kastedenin ismi milli kahraman.
Bak burada işte eleştiri yaparken ne giydiğinden ne taktığından bağımsız olarak kontekse odaklanmak gerek. Belli ki bir darbe şakşakçısı bu arkadaş. Ama Nesibe ve onlar gibilerin Fethullah Gülenler var, bilmem neler var falan. Bak bir şey söyleyeyim. Bu şerefinin 1 dolara satanların, bu konudan bağımsız olarak söylüyorum, kuyruk acısı bugüne kadar geçmedi, geçmeyecek. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı bunları dünyanın her yerinde inim inim inletiyor. Bunların en son Mehdi Mehdi diye başlarına çıkardıkları da nalları dikti gitti malum. Benim izleyenlerim benim böyle yükseldiğimi çok az görmüşlerdir ama işin içerisine FETÖ girince dayanamıyorum yani. Bu ağlaklar, bu sümük yalayıcıların Fıtratında bu var. Şimdi maalesef muhalif tarafta da şöyle bir olay var yani. Her hıyarın var diyene de tuzlukla gidiyorlar. Ve maalesef bir bakıyorsun PKK, bir bakıyorsun FETÖ bunları güdüyor. Tamam mı? Peşlerine takılıyorlar. Düne kadar FETÖ'nün yayın organlarında arz endam edenler bugün muhalefet medyasında böyle baş üstüne falan gezdiriliyor yani. Döndüğün zaman da şey diyorlar, biz FETÖ'ye zamanında en çok karşı çıkandık falan diyorlar yani. Eğleniyorlar bunlarla. Bu zavallı da Nesibe de bunlardan birisi gibi, bilmiyorum yani, bakmak lazım. Acımak duygusundan başka bir şey gelmiyor elimden yani. Evet, başka.
İstanbul Bahçelievler'de bir grup cami hoparlöründen İzmir Marşı açtı.
Bir açar mısın?
Tabii.
Evet. Dur dur. Evet. İstanbul Bahçelievler'de mi olmuş bu?
Evet abi.
Bana göre bu işin öyle karakolla, şunla bununla falan bir çözümü yok. Tamam. Çünkü biz İstiklal Marşı'nda değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli satırlarını yazmış ve bunu gönlüne nakşetmiş bir milletin evladıyız. Tamam. Bunu Yunan yapamadı. Bunu Ermeni yapamadı. Bunu İngiliz, bunu Fransız, bunu Alman yapamadı. Bu yani kullanacak kelime bulamıyorum gerçekten. Ne istiyorsunuz kardeşim inananlardan ya? Utanmıyor musunuz? Hı? Her bir halta saygınız var. Her bir pisliğe tahammülünüz var. Cadılar Bayramı'nı tepemize çıkartıyorsunuz. Tamam mı? Her bir pisliğe tahammülünüz var. Her bir haltın altından kalkıyorsunuz da camiler nerenize batıyor ya? Hı? Şimdi o camiye giden bir delikanlı onları orada yakalasa, ağzını yüzünü bir güzel ellerine versin. Kim suçlu? Senin hakkın var kardeşim benim camimde marş çalmaya. Git sabaha kadar ayin mi yapıyorsun? Kafayı mı çekiyorsun? Ne halt diyorsan et. Arkadaşım şu Müslümanların yakasından bir düşün artık ya. Ulan nedir bitmeyen bu öfkeniz, bu kininiz ya? Midem bulanıyor artık yani. Arkadaş camiden sen ne istersin ya? İnsanlar geliyor 5 vakit namazını kılıyor. Usul usul dağılıyor ya. Velev ki dağılmıyorlar kardeşim. Velev ki tekbir getiriyorlar. İnanmıyor musun? Defol git. Cehennemin dibine kadar yolun var ya. Sen kim oluyorsun kardeşim benim camime girip tecavüz ediyorsun oraya ya? Ben bunların böyle hapis cezasıymış, para cezasıymış falan uslanacağını düşünmüyorum. Bunlara farklı tedbirler gerek. Artık 2 sene boyunca, 5 sene boyunca caminin tuvaletini mi temizletirler? Tamam. Kürek mahkum ne yaparlar bilmiyorum. Ama inanan insanların sabrını taşırmasınlar. Benden tavsiyesi. Bir tanesi de bana denk gelmesin. O marşı bir tarafına monte ederim yani onu. Ya kusura bakmayın, ben bugün böyle yükseldim artık. Kimsenin benden duyamayacağı kalıplar bunlar ama artık burama kadar geldi. Sen benim mukaddesatıma söv. Sen benim mabedime tacizde bulun. Sen benimle alay et. Peygamberime hakaret et. Ben de susacağım ama öyle iş yok. Ya düşmediniz ulan. Düşmediniz ve bu memlekette dini imanı da bitiremediniz yani. Yapamayacaksınız da. Tamam. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Güçlü olan biziz. Bunu kabul etmek zorundasın. Üreten biziz. Bunu kabul etmek zorundasın. Montaj sanayiden öteye geçip bu ülkede gerçekten sanayiyi kuran biziz. Tamam. Sen Geceleri kafayı çekerken sabahlara kadar çalışan biziz. Tamam. Sen Avrupa'nın eteğine tutuşup onlardan aferin alma peşine düşüp böyle alçaklık psikoloji içerisinde kıvranırken kendi medeniyet tasavvurunu kuranlar biziz. Sen pılını pırtını toplayıp buradan defolup gitmeyi düşünürken ülkenin sınırlarını genişletmeyi hedefleyenler biziz. Kaybetmeye mahkumsun. Küçük yenilgiler seni gaza getiriyor ama aslında çok büyük kaybediyorsun. Bu kafayla devam ettiğin müddetçe kaybetmeye de devam edeceksin.
Şimdiki konum da Hataylı depremzededen Murat Kurum'a diye bir başlık atan bir hanımefendi var. Diyor ki bu hanımefendi, işte annemi babamı kaybettim, 50 milyon dolarlık malıma devlet eli koydu, rezerv alanı ilan ettiniz, arazime 404 dükkan yapıldı, bana bir dükkan verilmedi. Ben AKP üyesiyim, bana bu yapılıyorsa vatandaşa neler yapılıyordur?
Yalan. Yalan. Ya şöyle bir şey bak, bir şey söyleyeyim. 11 il yıkıldı, tamam mı? Ve 3-4 tanesi de bunlar en çok etkilenendi. Gaziantep, Hatay, Adıyaman ve Şanlıurfa'nın bir kısmı falan. Adana'da da yıkıntılar falan oldu. İlk Adana'ya gitmiştim ben. Allah rahmet eylesin. Giden gittiğiyle kaldı. Çok büyük bir acı. Ama devlet bunun üstüne yeni yeni şehirler inşa etti. Ve burada rezerv alanlar oluşturdu. Vatandaşı dedi ki ya burayı ada bazlı dönüştüremem. Burayı yeniden bir şehir yapacağım. Bana dedi alan açın dedi. Tamam mı? Bak şimdi hepsi bitti. Dediler ki efendim depremler oluyor. Hala zelzele olurken, hala titreşim olurken beton dökülemez dediler. Döküldü. O beton da tamam. Bu şantiyeler bitmez. Bunlar göz boyuyor, yalandan yere temel atıyorlar, o demirleri ertesi gün sökecekler dediler. O binalar yükseldi, şimdi artık aydınlanmaya başladı, tamam mı? Bunlar bu daireleri Araplara, Suriyelilere satacak dediler. Yo, herkes çıktı eve geri dönüyor, çıktı mahallesine geri dönüyor. Etnik yapı korundu. Bu sefer ne demeye başladılar biliyor musun? Bu sefer de dediler ki bu kadar binaya ne gerek var? Bu kadar nüfus buraya gelmeyecek. Bu kadar fazla ev yaptılar çünkü Suriye'den insan getirecekler, buranın demografisini değiştirecekler dediler. Bunların hiçbirisi tutmayınca şimdi 3 yıl önceki videoları dönüşüme sokuyorlar. Utanmıyorlardı çünkü bunların deprem bölgesinde bir tane çakıl çivisi yok. Murat Bey gece gündüz çalıştı orada. Bugün Antep'e git, bugün Adıyaman'a git, bugün Maraş'a git, bugün Hatay'a git. Şöyle gökyüzüne doğru bak, gökyüzünü göremezsin vinçlerden. Ama artık bitiyor. Hala o bölgeye bir kere bile gitmemiş insanlar üzerinden algı operasyonu çekmeye çalışıyorlar. Ben sana farklı bir şey söyleyeyim. Mesela Hatay, Samandağ. Cumhuriyet Halk Partisi ve TİP'in müthiş yoğun olduğu bir yer. CHP'liler günlerce gittiler orada eylem yaptılar. Rezerv alana karşıyız. Şu an Hataylılar Antakya'ya gidiyorlar. Antakya'da yapılan o caddeleri görüyorlar. Sonra dönüp diyorlar ki ya biz niye rezerv alana karşı? Çünkü yaylada virane halde yani. 30 yıl önce neyse aynı yaylada. İnsanları gaza getirip rezerv alan ilan ettirmeyip o eski yığınların içerisinde yaşamaya mecbur bıraktılar ve bu insanlar bugün onun hesabını sormaya başladılar. En son Murat Bey'in ziyaretinde insanlar yakasına yapıştı. Dediler ki ya biz pişman olduk, buraya da rezerv alan yap. Ama geçti artık. Kimden isteyeceksin biliyor musun onu? Cumhuriyet Halk Partisi'ni isteyeceksin. Diyeceksin ki senin millete peşkeş çektiğin portaş, taş bilmem ne kurumları var ya, gönder onları bizim dükkanlarımızı yapsın, bizim caddelerimizi yapsın. Nedir ki? Sizin bütçeniz zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da daha yüksek. Gönderin yapsınlar diyeceksin güzel kardeşim. Seni kim dolduruşa getirdiyse İskenderun'da, Emek Mahallesi'nde kentsel dönüşüme karşı çıkıyoruz, ranta geçit vermeyeceğiz diye kim hönkürdüyse o Emek Mahallesi'nde enkazın altında kalan her bir canın altına imzası var o insanların. Ama artık siz de artık bir inanmayın bu adamlara ya. Var mı yeri değiştirilen? Var mı mağdur olan? Ben size söyleyeyim. 40 yıl önceden kalma o virane caddeler Türkiye'nin en güzel prestij caddeleri haline geliyor. Şu an bitmek üzere. Biraz böyle sağda solda çamurlar, şunlar bunlar falan kaldı. İnce işçilik kaldı artık. Bir sene sonra oralar Paris olacak. O zaman göreceğim ben bunları. Ama artık siz de artık bir prim vermeyin. Yolunu köprünü kim yapıyor? Seni 3 günde bir duş almaktan kim koruyor? Ne diyeyim?